Bunu yapmış olma sakın baba.
Heh. Alo. Ben de senin aramanı bekliyordum. Bak burada kim var?
Hakan, Hakan ne olur gel kurtar beni. Hakan ne olursun lütfen gel. Hakan, Hakan ne olur kurtar beni. Gel kurtar Hakan ne olur. Hakan.
Can. Baba sen ne yapıyorsun? Sen delirdin mi? Ya bıraksana kızı.
Neden bırakmayayım? Bırakırım tabii. Benim için şöyle fiyakalı bir imza atacaksın. Hepsi bu. Onu bırakıp bırakmamam senin elinde. Kızı görmek istiyorsan Beykoz'daki evin deposuna atacağım konuma gel.
Bana çabuk konumu at. Bana bak, o kıza sakın dokunmuyorsun. Sakın. Bekle geliyorum.